Burada biraz detaya girmek iyi olur sanırım. Çünkü şöylesi bir yan var. Erdoğan'ın düşük faiz politikasına TÜSİAD'ın şerhi var mesela. Faizlerin artırılması gerektiğini ifade ediyor. Keza güçlendirilmiş parlamenter sistem Millet İttifakı'nın tartışma, önemli tartışma başlıklarından birisi. Hatta partilerin kurmayları haftada bir bir araya geliyorlar. Anayasal düzenlemeyi yeniden nasıl yaparız üzerine tartışıyorlar. Dün ya da bugün yanlış hatırlamıyorsam benzer bir çalışmanın ekonomi içinde başlatılacağı ifade ediliyor ve yansıyanlar, basına yansıyanlar, köşe yazarlarının kulislerden derlediği çeşitli yazılar da ekonominin frenine basılması, sıkı para ve sıkı maliye politikası uygulanması, aslında o Kemal Derviş dönemine benzer bir, kabaca ifade edersek kemer sıkmayı gündeme getiriyorlar ve acı reçetenin artık ötelenmeksizin hazırlanması çağrısında bulunuyorlar. Peki Erdoğan, yani tek adam iktidarının sonrasına dair Millet İttifakı'nın tuttuğu projeksiyon ne söylüyor işçi ve emekçilere?
Şimdi şöyle,
Yani farklı bir reçete öneriliyor sonuçta, ancak
şöyle anlıyorum dediğiniz gibi, yani biri, biri acı reçeteyi şimdi içmemiz lazım diyor. İşi düzeltmek için. Biri, yani bir diğeri Millet İttifakı sonra içmemiz lazım diyor. Patronlar Kulübü, yani bu ülkeyi yöneten esas sermaye düzeni ve sermaye güçleri de acı reçeteyi içinde, içirin de bu halka. Nasıl içirirseniz içirin diyor. En mahirli olanınız, en maharetli olanınız kendi maharetini göstersin, onun arkasında duralım diyor. Mesele bundan ibaret.
peki başka bir ihtimal yok mu? Mesela bu acı reçeteyi kimin içeceği tartışması e,
Var tabii. Acı reçeteyi bu halk içmeyi kabul etmez, etmeyecek, etmemeli. Acı reçeteyi işçiler ve emekçiler içmeyecek. Acı reçeteyi biz patronlar kulübüne içireceğiz. Acı reçeteyi biz bu ülkeyi bu hale getirenlere içireceğiz. Bunun için sermaye programının karşısına uluslararası sermayeyi de katıyorum bunun içerisine. Türkiye işçi sınıfına, halkına, köylüsüne biçilen yeni kefeni yırtıp atarak hayır bu acı reçeteyi siz içeceksiniz dememiz gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Bu ülkeyi bu hale getirenler servetlerinden imtina etsinler. Servet ve vergisi konsun. Helalleşme tartışması var biliyorsunuz. Patronlar kulübüyle bu ülkeyi yöneten tekelci burjuvaziyle bu ülkenin halkı helalleşemez. Hesap soracağız biz.
Bu kaçırdığınız dolarları, milyar dolarları, bu ülkeyi tosuncuklar ülkesi haline nasıl getirdiğinizi, pandemide ölümüne çarklara sürdüğünüz işçiler can verirken milyar dolarları nasıl götürdüğünüzü, bütün bunların hesabını soracağız halk olarak. O zaman işte acı reçeteyi biz değil, onlar içecek. Bu ülkenin düzlüğe çıkmasının yolu onların baskılanması, onların e, tasfiyesi, onların e, ağır vergilerle yaptırım uygulanması ve bu ülkenin kazanımlarının e, milli bütçede bütün halka bir kaynak olarak aktarılması. Ülkenin düzlüğe çıkmasının başka yolu yoktur.